Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün bir İngilizce öğrenme uygulaması inceleyeceğiz. Konuşma ve dinleme üzerine bir uygulama. Zaten benzerlerini yapmıştım, biliyorsunuz. Uygulamamızın ismi Cake. Sizlerden gelen yorumlarda çok fazla ismi geçti. Ben de merak ettim, bir inceleyeyim dedim ve gerçekten bu kadar harika bir uygulamanın nasıl olup da halen tamamen ücretsiz olduğunu aklım almıyor.
Şimdilik ücretsiz en azından, değil mi? Öyle mi söyleseydik acaba ya? Çünkü abi iki bin yirmi daha bitmedi. Ben korkuyorum yani, başımıza gelmeyen kalmadı. İster misin biz videoyu yayınlamadan ücretli yapsınlar?
A piece of cake diye bir İngilizce deyim var. İlla ki duymuşsunuzdur. İşte ismini oradan alıyor ve sloganları da şöyle. Learning English can be a piece of cake. Bence güzel slogan, yani en azından cesaret verici. App Store Türkiye'de Duolingo'dan sonra en çok indirilen ikinci yabancı dil uygulaması ve hızla yükseliyorlar. Şimdiden bir milyon kullanıcı barajını aşmış durumdalar. Ve Scudder'ın dört nokta dokuz gibi bir memnuniyet puanları var ki ulaşması neredeyse imkansız. Hadi gelin bunun sebebini birlikte öğrenelim. Uygulamamızı açıyoruz. Şimdi neden bu uygulama bu kadar ilgi görüyor? Bir yirmi bir gün dene bakalım. Gerçekten İngilizce pratiği yapma noktasında bir alışkanlık edinecek misin? Hemen başlama imkanı sunuyor size. Sizden bir üyelik istemiyor. Şunu yapın, kendinizi tanıtın, seviyenizi ölçeyim falan demiyor. Doğrudan pratik yapmaya başlayabilirsin diyor. Bu belki de herkesin bu uygulamayı bu kadar sevmesinin temel nedenlerinden biri olabilir. Bakalım uygulamamız nasıl bir uygulama? Nasıl kullanacağımızı gösteriyor.
I am not singing this. What's not to like? You're a
Gördüğünüz gibi yukarıda bakın sağ alt köşede YouTube'u da görüyorsunuz. Bir YouTube videosunu bize izletiyor. Bir İngilizce diyalog var ve bununla ilgili alt kısımda hem İngilizcesini hem Türkçesini görüyoruz. İsterseniz buradan Türkçesini, isterseniz e, İngilizcesini kaybedebiliyorsunuz. İsterseniz ikisini de gizleyebiliyorsunuz. Çünkü seviyenize göre bunların her birine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Daha önce kanalda bir arkadaş sormuştu. Dilan'dı yanlış hatırlamıyorsam, Dilan Çetin. İşte bu hem Türkçesini hem İngilizcesini ya da isterseniz hiç altyazısız olarak İngilizce pratik yapabileceğiniz bir uygulama. Şimdi hemen uygulamanın özelliklerini bir tanıyalım. Hemen sol üst köşede gördüğünüz gibi burada hız var. Bazı arkadaşlara diyaloglar çok hızlı gelebiliyor. Dolayısıyla hızını yavaşlatma ihtiyacı duyabiliyorlar. Buradaki butona tıkladığımızda aynı cümle defalarca dönüyor. Yine bakın burada bir sözlük uygulaması var ama sözlüğü açmamız için altyazılarımızın açık olması lazım. Sözlüğe tıkladığımızda o cümle içerisinde muhtemelen bilmediğiniz kelimeler üzerine tıklanabilir hale geliyor. Ve bakın tekrar tekrar dönüp dönüp farklı kelimelere tıklamaktansa şu üst kısımda her iki kelime de hazır bir şekilde bulunuyor. Bunların anlamlarını görebiliyorsunuz. Bunu her cümle için yapabiliyorsunuz. Bu arada tabii her cümle arasında şu şekilde geçiş yapma imkanı sunuyor. Yani yukarıdan hareket ettirmek yerine doğrudan cümleleri sağa sola kaydırarak aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani kolayla yapmışlar bunu. Yine sağ alt köşede artıya bastığınızda Daha sonradan çalışmak için sadece bu cümleyi, bakın videoyu değil, sadece bu cümleyi ileride alıştırma yapmak üzere kaydedebiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir özellik. Beğendiğiniz bir kalıp olur, bir cümle olur. Ben bunu ileride kullanacağım diyebilirsiniz. Devam edelim ve aşağıya doğru gidiyoruz. Şimdi gittiğimiz zaman yine bu video ile alakalı kendinizi test etmek istiyorsanız konuşmanızı özellikle size bir ses kaydı imkanı veriyor. Aşağı inelim. Yine bakın burada dinleme quiz'i var. Burada da yukarıda az önce dinlediğimiz İngilizcelerin Türkçelerini gördüğümüz diyaloglarla ilgili bize ufak quizler yapıyor.
I am not singing this. I am not singing this. I am.
Evet.
What's not to like? What's not to like? What's not to like? What's not to like?
İşte bu şekilde kendinize quiz yapmanız da mümkün. Yani hem kulağınıza hem de konuşmanıza yönelik sizi çalıştırıcı alıştırmaları var. Ve aşağı doğru devam ediyor. Yani bunun benzeri olan ve bu diyalog gibi olan başka videoları da size öneriyor. İşte bu kanala üye olabiliyorsunuz. Çünkü bunlar aslında YouTube kanalları ve sizin için ilginizi çekebilecek başka içerikler öneriyor. Tabii bu uygulama sadece bu şekilde değil. Altta başka menüler de var. Hemen size onları da göstereyim. Şurada gördüğünüz bir arama bölümü var. Bakın aramalarda yani içerik olarak size filmlerden işte seyahate, komediye ya da işte popüler konulara, Amerikan dizilerine kadar bir sürü içerik var. Bunların içerisinden de seçimler yapıp kendi ilgi alanınıza göre içerikler dinleyebiliyorsunuz. Mesela başlangıç için dinleme bence güzel bir özellik eklemişler bakın buraya. Çok basit seviyelerde dinleme dosyaları var. YouTube videoları var. Özellikle yeni başlayanlar için basit içerik gerçekten ihtiyaç duyulan bir şey. Çünkü kulağımızın gelişmesi, telaffuzumuzun gelişmesi için basitten başlamak bizim için önemli. Onun dışında işte kendi ilgi alanınıza göre içerikleri buradan belirleyebiliyorsunuz ve pek çok içeriğe üye olabiliyorsunuz. Yani mesela popüler içeriklere geldik diyelim ki kanallar. Mesela bakın burada kanallar var. İşte burada bir sürü kanal var. İşte İngilizce dersleri serisi diye bir kanal var ve siz bu kanala abone olabiliyorsunuz. Sonra bütün bunun paylaşmış olduğu içerikler, yeni içerikler de yine size geliyor. Konuş diye bir bölüm var. Sadece konuşmak için bir bölüm yapmışlar. Bu da güzel. Hemen size şöyle tanıtayım. Mesela Snowed Under'ın anlamı hem size bir deyimsel ifadeyi öğretiyor hem de bunu doğrudan öğretmiyor.
Hi everyone, today's English
Bunun konuşarak yapmanızı sağlıyor. Bunu bir diyaloğun içerisinde kullanmanızı istiyor. Şöyle ki,
We're going for lunch now.
bu arada burada iki tane karakter var. Siz şu an Skyler rolündesiniz. Mesela bunu değiştirip Luke rolüne bürünebiliyorsunuz. Mesela ben Luke olayım ve Luke'un söylediğini söyleyeyim. We are going for lunch now. Are you coming?
No, I can't today.
Kayıtları dinleyelim.
We are going for lunch now. Are you coming?
No, I can't today. I'm a bit busy.
Gördüğünüz gibi sanki biriyle konuşmuşsunuz gibi bunu bir kayda dönüştürüyor. Bence çok başarılı. Bir başka özelliğimiz de alıştırma özelliği. Az önce söylemiştik. Bizim için önemli olan ileride kullanabileceğimiz, beğendiğimiz ifadeleri kaydedebiliyoruz demiştik. İşte burada onları kaydedebiliyoruz ama burada bir kısıtlama var. Bakın sadece yirmi tane cümle kayıt hakkı veriyor bize. Daha fazlasını istiyorsanız diyor, bakın kapasiteyi artırmak için bir arkadaşınızı davet edin diyor. Tabii ki öncelikle siz üye olacaksınız. Sonra da bir arkadaşınızı davet edeceksiniz. Onların da pazarlama ile ilgili buldukları yöntem aslında bu. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir reklam, rahatsız edici bir özellik yok. Bütün özelliklerini de uygulamanın sonuna kadar kullanabiliyoruz. Burada da işte profil kısmı var, ayarları var. Cake uygulaması gerçekten benden tam not aldı. Yani ben ücretsiz uygulamalar arasında bu kadar başarılı bir uygulama çok nadir gördüm. Bu da onlardan bir tanesi. Evet, kısaca uygulamamız bu şekilde. Özellikle dinleme ve konuşma tarafında pratik yapmak isteyenlerin kesinlikle denemesi gereken bir uygulama. Bu tip incelemelerimiz devam edecek. Lütfen sizler de uygulama önerilerinizi ve kendi deneyimlerinizi aşağıda yorum kısmında bizlerle paylaşın. Ben her birini tek tek okuyorum ve elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Ya da bir sonraki videolarda benim için gerçekten çok yol gösterici oluyor. Mesela bu Cake uygulamasını dediğim gibi ben yorumlardan yola çıkarak inceledim ve iyi ki de incelemişim. Bence güzel bir video oldu. Son olarak Fikir Hastası kanalına destek olmak isterseniz lütfen bizi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Sağlıcakla.